Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey gönül ehli! Biliniz ki dünya telaşları arasında gerçek huzur yalnızca Allah'ın zikrinde, ona yönelmekte gizlidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle rivayet eder. Peygamber Efendimiz, geceleyin en çok zikirde bulunan ve kalbini Allah'a en çok bağlayan kişiydi. Bazen ellerini göğe kaldırır, derin bir huşu ile dua ederdi. Ey gönül dostu! Maddi rızkın artışı, şifa ve huzurun kapısı, ancak kalbimizin saf olması ve Allah'a tam teslimiyetle mümkün olur. Önce kalbimizi temizleyelim, nefsimizi terbiye edelim ki, ilahi rahmet ve bereket üzerimize yağsın. Şimdi gözlerini kapat, kalbini aç ve Peygamber Efendimizin izinden giderek, onun zikir ve teslimiyetinden ilham al. Rabbin yüce isimleriyle kalbini besle, dertlerini ona teslim et, ruhunu huzura erdir. Hadi, ilahi zikrin ışığında birlikte canlanalım ve şifa bulalım. Bir ayet, bir mesaj kanalımıza hoş geldin. Rabbim seni daima nuruyla sarsın. Bizlere destek olmak ve bu manevi yolculuğun sürmesi için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir gönle vesile olmak için paylaşmayı unutma. Belki de bir kalp seninle huzur bulur. Ey kalbiyle Allah'a yönelenler, zikrin nuruna talip olanlar, zikre başlamadan önce Euzu Besmele çekmeyi unutmayalım. Rabbimizin huzuruna saygıyla çıkalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah el azim. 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 Estağfirullah.